Demokrasi zengin ülkelerin rejimidir. Fakirlik kolaylıkla demokrasiyle pek bağdaşmaz. Yani milli gelir çok çok düşük olsun ama ya demokrasi de çok ileri gitmiş diye bir ülke çok az gösterirsiniz. Yoktur, olsa da istisnadır, istisna da kuralı bozmaz. Bakın dünyada en gelişmiş ülkeler demokraside en ileri ülkelerdir. Dolayısıyla da gelişmiş olabilmek için üretebilmek lazım. Üretebilmek için biraz önce Nurettin Bey de söyledi, eğitim şart. Eğitim şart. Eğitim şart ama arkadaşlar şimdi ona diyor ki eğitim şart sadece yetmiyor. Mesleki eğitim mutlaka şart diyorlar. Çünkü üretebilmek için meslekin mutlaka olması lazım. Ama herkesin üniversiteye gitmesi gerekir mi? Orada da gelişmiş ülkeler, Batı ülkeleri ne yapıyorsa bizim de onları yapmamız lazım. Oradaki yönler bu şeydir. Başkasının tecrübesinden faydalanmaktır. Yani yeni bir yol icat etmeye gerek yok. Herkes hangi yolu yürüyorsa başarılı olanlar, akıl da onu gerektirir. Başarıya ulaşmış, selamete eren, işte huzur içerisinde bir limana gidecek rotayı bizim de takip etmemiz lazım. Bunun örnekleri var mı? Var. İşte Avrupa'da Almanya'dır. Asya'da da herhalde herkes Kore'yi örnek gösteriyor değil mi? Ancak Türkiye'yi de o kadar da şey görmeyelim. Nedir o? Yani hiçbir şey yapılmamış, yolun başındadır, daha çok yapmamız gerekendir, vardır diye düşünürsek doğru değildir diye düşünüyorum. Bazen ol mahiler ki derya içinde deryayı bilmez derler. Eğer siz Erciyes'in başındaysanız, Kayserili olan var mı? Erciyes'in üstünde olan Erciyes'in yüksekliğinin ne olduğunu bilmez. Ağrı Dağı'nın üstünde olan da Ağrı Dağı'nın yüksekliğini bilmez. Gerek Erciyes'in gerek Ağrı'nın yüksekliğini bilebilmek için biraz geriye çekilmek lazım. Dışarıdan bakmak lazım. Dışarıdan baktığınızda dersiniz ki ya ne kadar heybetli, ne kadar yüksek bir dağmış diye. Bana Suudi Arabistan Büyükelçisi'nin dediğini söylüyorum. Türkiye kendi yerel değerlerini kaybetmeden Japonya gibi gelişmiş bir ülke dedi. Oysa ben yıllardan beri yurt dışında da bulundum. İşte gerek devlette gerek serbest olarak da çalıştım. Biz hep gelişmekte olan ülkeler, kalkınmakta olan ülkeler kapsamında görürdük. Ama benim İsveç'te bir Japon hocam vardı. Japon hocam biz hala orta direğiz. Japonya hala gelişmekte olan ülke gibi derlerdi. Şu anda bile Japonya son yıllarda biraz sıkıntısı epey uzun dönemden beri devam ediyor. Ama yine de buna rağmen dünyanın üçüncüsü müdür milli gelirde? Ya üçtür ya dörttür. Dolayısıyla bu dahi kendisini biraz daha ortaya yakın görüyor. Biraz daha yol alması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye iyi bir noktada. Ben 75 kişilik sınıfta okudum. Haydarpaşa Lisesi olduğunu da söyleyeyim de ondan. 75 kişiydi bizim sınıfımız. Şimdi 30'un altında. Hedefimiz daha da iyi bir noktalara gidiyor. Bunu neden diyoruz? Gerçekten okulları yani iyi bir eğitim verebilmek için önce altyapının sağlam olması lazım. Altyapınızın nedir o? İşte derslik olacak. 75 kişilik bir derste öğretmen öğrenciyle kaç dakika ilgilenebilir? Öğretmen öğrenciyle ilgilenemezse o öğrenciyi başarıya yönlendirebilir mi? Başarıya ulaştırabilir mi? Dolayısıyla öğretmen şart, altyapı şart, müfredat şart, tabii bir de ailede şart.
Veli diyoruz. Ailesinin de özel ilgilenmesi lazım. İnşallah geçmişe nazaran çok daha iyiyiz.
Mesleki eğitim Türkiye'de eğitim evreni içerisinde en önemli alan. Yaklaşık 20 milyona yakın öğrencimiz var. 20 milyona yakın öğrencimiz var. 20 milyon öğrenci içerisinde lise kademesine geldiğimizde lise kademesinin %40'ını neredeyse %40'ın üzerini mesleki eğitim teşkil ediyor. 44. Yaklaşık %44. %44 seviyesinde mesleki eğitim bir gerçekliğe haiz. Bu rakamsal tarafı. Rakamsal tarafıyla beraber başka bir tarafı daha var. Mesleki eğitim devlet bütçesi açısından değerlendirildiğinde, maliyeti itibariyle değerlendirildiğinde de diğerleriyle kıyaslanmayacak seviyede. Yani meslek okulları, meslek liseleri, fen liseleriyle, Anadolu liseleriyle, sosyal bilimler liseleriyle, İmam Hatip liseleriyle, güzel sanatlar veya spor liseleriyle kıyaslanmayacak seviyede maliyeti itibariyle de yüksek bir maliyete sahip. Bir başka husus, 1960'lı yıllarda siz bir meslek lisesi açtığınızda atölyeyi revize etme, yenileme ihtiyacı duyduğunuzda bu en az 10 sene gerektiriyordu. En az. 10 sene sonra da o atölye çok da yadırganacak bir atölye değil. Fakat bugün itibariyle 3 sene sonra o atölye anlamsızlaşabiliyor. Çünkü teknoloji sürekli değişiyor ve gelişiyor ve siz çocuklarınızı güncel olan teknolojiyle irtibata geçirmeli, onları o eksende yetiştirmelisiniz.
Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olarak paydaşlarımızla birlikte özellikle hızlı değişim ve gelişmeler karşısında onlarla işbirliği yapmak istiyoruz sektörle. Onların ihtiyaçları neyse sektörün ihtiyacı doğru bir şekilde tespit edip onların arzuladığı nitelikli insan gücünü yetiştirmek istiyoruz.